Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda tüylerimizi sarartacağız. Size tüy sarartma hakkında bilgiler verip aynı zamanda uygulamayı da göstereceğim. Ee, benim daha önce bir iple bıyıklarını alma videom vardı ve o videom çok ilgi çeken videolarımdan bir tanesi. Hatta en ilgi çeken videom sanırım, en çok izlenen videom. Ee, Türküz. Normalin üzerinde biraz kıl seviyemiz olabilir. Ee, bunlar sorun değil. Kıllarınızla yaşamak istemiyorsanız bunların çözümleri var. Bu ürünler. Bu bir, ben Amerika'da yaşadığım için e, bu markayı kullanıyorum. Türkiye'de var mı bu bilmiyorum ama ben Türkiye'deyken de tüylerimi sarartıyordum. Gerek Vivet gerek Sesu gibi markalarda e, tüy sarartıcı ürünler bulabilirsiniz. Tüy dökücü değil, tüy sarartıcı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor öncelikle. Böyle kutu içinde çıkan ürünlerden alıyorsunuz. Dediğim gibi Vivet'i de Sesu'yu da severek kullanmıştım. Her ikisi de başarılıydı ve işime yaramıştı. Ee, eğer şayet seçme şansınız varsa yüz ve vücut için diye ayrılmışsa e, nerenize göre kullanacağınıza göre değişir elbette. Yüzünüz için kullanmak istiyorsanız yüzünüzü, vücut için kullanmak istiyorsanız da vücudunuza uygun olanları alın. Üzerinde işte e, şu bölgede kullanılmaz şeklinde yazan yazılara lütfen dikkat ederek alın. Ben tüy sarartmayı nerede kullanıyorum? E, şu yanaklarımda e, şeftali tüy denilen tüyleri sarartmak için. Son zamanlarda bıyıklarımı sarartmak için. Çünkü bıyıklarımı normalde iple alsam da bazen cildim hassas olduğu için, özellikle bu çevrede hassas olduğu için e, hassasiyet yaratabiliyor, acıyor, kızarıyordu. O kızarıkların geçmesi birkaç günü bulabiliyordu. Makyaj yaptığında hoş olmayan pütür pütür bir görüntü duruyordu. Tüylerimi sarartma yöntemiyle artık bıyıklarımı da sarartıyorum ve o sorundan kurtuldum. Ve kollarımı sarartıyorum. Kol kıllarım şu şekilde. Bilmiyorum yani aslında sizi biraz yaklaştırsam daha mı iyi? Oldukça koyular. Eminim içinizde kol kılları benden daha koyu olan olduğu gibi daha açık olan da vardır. Şayet sizler de nasıl sarartabileceğinizi görmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Dediğim gibi önce kutu ürününüzü alıyorsunuz. <clears throat> İçinden bir kağıt çıkıyor. Tahminimce Türkiye'de satılanlarda da böyle kağıtlar çıkıyordu. Kağıdı dikkatlice okumanızı öneriyorum. Tüy sarartıcı ee, zararlı bir ürün değil bence. Ama cildinizde hassasiyet yaratabilecek bir ürün. Özellikle çok hassas ciltliyseniz muhakkak ve muhakkak ve ilk defa kullanacaksanız kullanmadan önce muhakkak karışımı yapın, azıcık bir miktar. Üzerinde nasıl yapıldığı yazıyor. Ben e, karışımın miktarları hakkında bilgi vermeyeceğim. Çünkü her e, markanın formülü farklı olabilir. Ama genelde <clears throat> iki farklı kremi ya da benim aldığımda bir e, toz ürünle bir krem ürünü belli bir miktar oranında, kağıtta yazdığı miktar oranında karıştırıyorsunuz ve e, Tüylerinizi sarartmak istediğiniz bölgeye uyguluyorsunuz. Daha sonra belli bir süre bekletip suyla duruluyorsunuz ve işlem bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Sadece ürünleri ne oranda kar-, e, karıştıracağınız bu kağıtlarda yazıyor. Ona bakın diyorum. Öncelikle küçücük bir miktar ürünü, e, sadece uygulama, yani tam kolunuza ya da nerenize uygulayacaksanız o kadar değil. Deneme yapacağınız miktar ufacık bir ürünü, e, karıştırın. Yazıldı, kağıtta yazıldığı şekilde. Daha sonra kolunuzun şu dirseğinizin iç kısmında, çünkü burası hassas bir bilgi, buraya sürün ve birkaç dakika bekletin. Elbette bir yanma, karıncalanma hissi olacaktır. Çünkü bunu sürdüğünüzde nerenize sürerseniz sürün, bunu sürdüğünüzde nerenize sürerseniz sürün o his olacak. Bundan korkmayın. Bunun olması normal ve beklenen bir şey ama çok abartılı, dayanamayacağınız boyuttaysa, çok ciddi bir kızarıklık vesaire kalırsa cildiniz bu ürüne karşı hassas demektir. Ürünü hemen kullanmayı bırakın. Suyla, be-, e, soğuk suyla güzelce çalkalayın, kurulayın ve ürünü kullanmayın. Fakat kullandığınız ve herhangi bir irritasyona sebebiyet olmadıysa, e, testinizi yaptıktan bir gün sonra ürünü kullanmaya hazırsınız demektir. Peki ben nasıl yapıyorum? Benim aldığım ürünün içinden, bu paketin içinden şöyle üç tane ürün çıkıyor. Türkiye'de kullandıklarımda üç tane çıkmıyordu, iki tane çıkıyordu. Burada bu krem uygulama öncesi, e, kolunuzda işte ne diyor? Neye yaradığını tam bilmediğim bir solüsyon çıkıyor. Sanırım işte cildinizi ya da kıllarınızı o bölgeye hazırlayan ya da belki acıyı azaltmaya yarayan bir solüsyon çıkıyor içinde. Daha sonra birbirine karıştıracağınız iki ürün çıkıyor. Bunlardan bir tanesi toz, bir tanesi krem olabilir. Ya da benim Türkiye'de kullandıklarım gibi her ikisi de krem olabilir. Bazılarında böyle bir karıştırma kabı çıkıyor. Üzerinde, e, e, ne derler bunlara? Miktarlar yazan ve bir spatula. Bunlar sizin paketlerinizden çıkmayabilir. Kendiniz belli bir, e, şeyde karıştırıp uygulamak için bir şey sürmek zorunda, kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Bunlar çok önemli değil. E, metal bir kap kullanmamanızı, kullanabiliyorsanız bir plastik kap kullanmanızı öneriyorum. Ya da en kötü ihtimal porselen vesaire gibi bir şey kullanabilirsiniz. Ay, kıllar uçuyor içeride. Evet, ben öncelikle uygulama öncesi, e, losyonunu şöyle bir pamuğa döküyorum. Dediğim gibi böyle bir losyonunuz yoksa üzülmeyin. E, her paketten çıkmayabiliyor ya da her ürün böyle bir, e, losyonla gelmeyebiliyor. Benim daha önce kullandıklarımda, Türkiye'de kullandıklarımda böyle bir şey yoktu. Bunda var diye kullanıyorum. Ben bugün bu videoda, e, yüzümde makyaj olduğu için yüzüme uygulama yapmayacağım. Kol kıllarımı sarartacağım. Bir tanesini sarartacağım, bir tanesini sarartmayacağım. Aradaki farkı görün diye. Olduğu gibi uyguluyorum koluma. Allah. Tüy sarartıcı ile ilgili şehir efsaneleri var. İşte tüylerinizi daha çok çıkartıyor, daha çok sarartıyor vesaire gibi. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Böyle bir şey yapıyor ya da yapmıyor asla diyemem. Sadece kendi deneyimime dayanarak konuşabilirim.
altı dakikadır konuşmuşum. Bende herhangi bir e, tüy artırma vesaire gibi bir şey yapmadı. Tüy sarartici zaten uzun vadeli bir çözüm değil. Geçici bir çözüm. Ben kol kıllarımı almayı sevmiyorum. Çünkü çıkma aşamasında bence çok çirkin görünüyor. İlk aldığınızda çok güzel pırıl pırıl e, ağdayla. Ama sonradan çıkma aşamasında çirkin göründüğünü düşündüğüm için ve acıyı da sevmediğim için sarartma yöntemine gidiyorum. Oldukça da memnunum. Ne kadar dayanıyor? Valla bence <clears throat> ben çok dikkatli değilim. Ayda bir kere yapıyorum diyebilirim. Ama isterseniz tamamen sadece hep sarı kıllarla dolaşmak istiyorsanız ayda iki kere yapabilirsiniz. İki haftada bir ideal bence. <clears throat> Sürdüm. Onun kendi kendine biraz kurumasını beklerken karışımımı yapacağım. Benim kağıdımda e, toz üründen beş mililitre, diğer üründen de on, e, on mililitre koy. Toplam on beş mililitre olsun ürünün diyor. Ben öyle yapacağım. Toz ürünümü açtım. Bu tarz uygulamaları, biraz kokusu ağır olan ürünlerin uygulamalarını ben havalandırılmış bir odada yapmayı seviyorum genelde. Yani banyoda bile yapsanız banyonuzun penceresini açarak ee, <clears throat> içeride baygınlık geçirme ihtimalinizi düşürebilirsiniz. Böyle bir şey olacağından değil tabii ki ama mesela ben saç boyarken de e, kapı pencere açmayı seviyorum. İçeride o kokuyu çok te- teneffüs etmek istemediğim için. Toz ürünümü koydum. Sizinki muhtemelen krem olacaktır. Türk markaları kullanıyorsanız söylenen miktara kadar koyuyorsunuz. Sonra üstüne krem ürünümü, krem aktivatörümü ekledim. Heh, bunun yapısı çok koyu. Sonra Allah kapatamadım. Spatulamla onları bir güzel karıştırıyorum. İyice macun kıvamına gelinceye kadar. Sizin ikisi de krem olacağı için karıştırmanız da muhtemelen daha koyu olacaktır. Niye bunlar bir tanesi toz bilmiyorum. Fark etmiyor, aynı şey sonuçta. Karıştırıyorum. Ee, dediğim gibi ben bıyık ve yüz çevreme yapmaya yani yüzüme Türkiye'deyken de yapıyordum da bıyıklarımı burada yapmaya başladım. Ee, son iki üç uygulamadır o şekilde bıyıklarımı yapıyorum ve ben memnunum. Kokusunu tabii ki direkt burnunuzun altına sürdüğünüz için biraz rahatsız edici olabiliyor. Ama e, bir zararını şimdilik görmedim. E, tüy sarartici ile ilgili olumlu ya da olumsuz deneyimi olan varsa, içinizde kullanmış olan varsa bu videonun yorum kısmına yazıp da bizlerle paylaşırsa sevinirim. Dediğim gibi ben herhangi bir artırma yaptığını düşünmüyorum. Cilde uzun vadede bir zararı var mıdır bilmiyorum ama ben yaklaşık üç dört senedir bu yöntemi kullanıyorum ve ben henüz bir zararını görmedim. Böyle söyleyebilirim. Evet, karışımımı yaptım. Bu arada ben ellerimin üstüne de sürüyorum bazen. Çünkü kollarımı sararttığım zaman ben çok yapay bir görüntü olduğunu düşünmüyorum bu arada. Çok yapay böyle sapsarı bir görüntü olduğunu düşünmüyorum. Ama onun kararını siz kendiniz verin ben uyguladıktan sonra. Ay başım döndü. Yüzüklerimi çıkarıyorum. Metale te- temas etmesini istemediğim, yüzüklerimi bozmasını istemediğim için. Ve ben sizi azıcık şöyle aşağı mı indirsem?
Görebilecek misiniz bilmiyorum. Uyguluyorum koluma. Çok kalın bir ha-, katman halinde sürmemeye çalışarak, eşit miktarda dağıtmaya çalışarak kolunuzun, ay pardon, görmüyor musunuz? Şu şekilde şu an biraz iç kısma sürdüğüm için çok göremiyorsunuz ama birazdan dışa da süreceğim ve daha iyi görebileceksiniz. Ne kadar ürün kullanacağınızı siz kendiniz ayarlayın. Çünkü hangi alanları sarartmak istediğiniz size bağlı. Ama mesela bir tane dolusu benim bir koluma yetiyor diyebilirim. Çünkü maşallah bende kol var. Ka-, e, e, cover diyecektim. Yani kaplanacak alan geniş olduğu için bende. Bir kutu bana nereme kullandığıma göre gene bağlı olarak herhalde bir dört beş uygulama kadar gidiyor bir kutu ürün. Yani çok bereketsiz, hemen bir uygulamada biten bir şey değil ama dediğim gibi siz nerenize uygulamak istediğinize bağlı. Göz çevresi için ve, e, özel bölgeler için tavsiye edilmiyor. Ben kullanmazdım yani oraları açıkçası. Ama kol gibi, yüz gibi görünen bölgelerde ben kullanıyorum ve çok da memnunum. Şu şekilde tabii karşınızda bir ayna olursa sürmesi daha kolay ve rahat olur muhtemelen. Ben artık biraz hasbelkader göremeden sürmeye çalışıyorum. Şu şekilde eşit bir şekilde kıvamını uygulamaya çalışıyorum. E, kıyafetlerinize çok değdirmemeye çalışın. Beyazlama yapabilir. Dediğim gibi bir yanma, batma hissi hissedeceksiniz. Bence bir ağda kadar acılı değil ya da iple almak kadar acılı değil ama tabii ki, e, özellikle ilerleyen dakikalarda biraz rahatsız edici bir his halini alabiliyor ama çok dayanılmaz, çok acılı bir şey değil bence. Ee, beni o kadar rahatsız etmiyor, canımı o kadar yakmıyor. Evet, koluma, ay düşürmeden şunu kenara koyayım. Koluma şu şekilde kıllarımın üzerine, benim mesela kollarımın, kıllarımın ağırlıklı koyu olan renkleri şuralarda oluyor genelde. Sürdüm. Çok oraya buraya dokunmamaya dikkat ederek ben genelde <clears throat> iki kolumu da aynı anda yapıyorum. Ama bazen tek kolumu yapıp yıkayıp sonra diğer koluma da geçebiliyorum. Bulaşma vesaire olmasın diye.
Şu an sürüyorum. Kendine has garip bir kokusu var. Ee, çok muhteşem bir koku değil, yalan söylemeyeceğim ama çok rahatsız edici de değil. Şu, şu an henüz bende bir yanma vesaire yok. İlerleyen dakikalarda muhtemelen olacaktır. Bekliyorum. Kaç dakika beklemeniz gerektiği gene bu kağıtta yazıyor. Benim sekiz dakika beklemem gerekiyor. Ee, uyguladıktan sonra sekiz dakika bekleyeceğim. Saat kurmanızı ya da işte telefonunuza vesaire bakmanızı tavsiye ediyorum. Unutmamak adına. Ee, bu dakikaları çok geçirmemenizi tavsiye ediyorum. Dakikanız bittikten sonra şöyle e, gene bu spatula yardımıyla sürdüğünüz kısmın mesela bir kısmını şöyle geriye doğru hafifçe e, temizleyin, alın üstünden şeyi. Eğer sarılığı hoşunuza gitmezse üstüne birkaç dakika daha çok olmamak kaydıyla bekleyebilirsiniz istediğiniz sararmaya ulaşana kadar. Ama benim genelde sekiz dakikada kol tüylerim istediğim sarılığa ulaşmış oluyor. Ve gidip soğuk suyla ya da ılık suyla ama çok sıcak olmayan suyla e, yıkıyorsunuz güzelce. Yıkadığınızda cildinizi, kolunuzun e, ya da nerenize sürüyorsanız sürdüğünüz kısmın cildinizin diğer kısmı, atıyorum diyelim ki şuraya sürdüğünüz varsayıyorum. Burayı yıkadığınızda cildinizin diğer renklerine göre cilt tonunuza da, sadece kılda değil cilt tonunuza da bir açık, açılma olması normaldir ama o geçici bir şey. Gözünüzü korkutmasın böyle yamalı yamalı geziyorum diye. Ee, o renk açılacak bir süre ama ondan sonra yarım saat sonra, bir saat sonra normale dönüyor. Daha kısa bile sürebilir. Ee, o konuda bir korkunuz olmasın. Bu kadar. Şimdi ben e, bekleyeceğim kıllarımın sararmasını. Sekiz dakika sonra yıkayıp kolumu karşınıza geçeceğim ve iki kol arasındaki farkı göstereceğim. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sekiz dakikada oldu. Ben ve sararmış kollarım, kolum sizlerleyiz. Ee, şimdi yıkadım, duruladım, <laughs> kuruladım da biraz. Ee, bakalım ne düşüneceksiniz. Sizi iyice yakınlaştırmam lazım görebilmeniz için. Hoş geldiniz ağzımın içine. Bu sarartılmış kol. Görüyorsunuz cilt tonum arasında farklılık var. Bu normal rengim, bu sarartıldıktan sonraki rengim ama normale dönecek. Bu da sarartılmamış kol. Aradaki farkı görüyorsunuz muhtemelen. Şu koyuluğu ve şundaki olmayan koyuluğu. Gene kıllarım var ama çok yakından belli. Çok daha bence doğal ve güzel bir görüntü oluyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bu arada uf olmuştum. Hala ufluğum devam ediyor.
Benim sarartıcı ile <clears throat> uygulamam bu şekilde. Sonuçta bu şekilde. Bence denemeye değer. Ben seviyorum. Acısız, yani o hani hafif batma, kaşınma, yanma hissi oluyor ama mesela bugün çok az oldu. Çok çok az. Ee, çok dayanılmaz bir şey değil. Bence bir ağdaya ya da ipe vesaire kıyasla çok ama çok ama çok daha acısız. O yüzden severek kullanıyorum. Sonuçtan da memnunum. İki hafta falan da tertemiz bana gidiyor. Bu kadar. Konuyla ilgili herhangi bir sorunuz, yorumunuz vesaire varsa videonun altında bırakmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz, faydalı ve yardımcı bulduysanız da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala üye değilseniz lütfen üye olun. Bugünkü makyajımı beğendiyseniz bunun uygulamasını şöyle göstereyim, yapmayı düşünebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm. Hoşça kalın.